Devrimci, ideal insan, bilinçli şahsiyettir. Biz gideceğiz, evleneceğiz. Devrimi önce yatak odasından başlatacağız. Oradan eve yayılacak çocuklar aracılığıyla. Oradan köye, oradan şehre, oradan bütün memlekete. Muhtar tanımadın galiba. Bizler devrimci bekarlar Muro ve Çeto.
Yo, ben sizi evlendirdim.
Kimle?
İki Rus kızla.
Ya hem boşanmak isteyen sensin hem de karalar ayağına gelsin.
Ulan Kofik, ben mi sana yalvardım beni evlendir diye? He? Abi hoş geldiniz, buyurun. Abilerim masayı donatın. Ya kardeşim ne gereği var, biz öyle bakıp bakıp gideceğiz. Buyurun.
Nerelisin?
Kiev, sen?
İstanbul. Terbiyesiz yalancı. Ya Çetin ne yapacağız biz şimdi? Ara Yıldırım'ı bize lojistik destek versin.
Beyefendi, siz Türkçe biliyor?
Kusura bakma, on yaşında öğrendim ben Türkçe. yirmi senedir idare ediyorum, biraz da sen idare et. Arkadaşlar, yoldaşlar, otobüsü durdurun, devrimci testislerim yanıyor. Yanıyorum Çetin, yanıyorum.
Başkanım ne kadar kaybımız var?
Canım sen antika seviyor.
Evet, ben antika seviyorum. Marx, Lenin, Çetin, Hacı Muro, bütün antikalar bende. Bu ne lan?
Ve sen şile demedin mi?
Oğlum dağa çıkıyoruz dediğim zaman kayak takımıyla mı geliyordunuz? He? Ah! Ulan lanet olsun sizin gibi devrimciye, benim gibi başkana. Haydi!